Merhaba boğalar. Şubat iki bin yirmi beş gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Şubat iki bin yirmi beş Boğa burcu için özellikle kariyer, sosyal çevre ve kişisel değerlerle ilgili önemli temaları gündeme getiriyor. Hem dış dünyadaki hedeflerinizle hem de içsel dengelerinizle ilgili yeni farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumda yazarsanız çok mutlu olurum. yedi Şubat'ta Venüs Koç burcuna geçiyor. Venüs'ün on ikinci evinize geçişiyle birlikte ilişkiler ve duygusal konular çok daha içselleşebilir. Bu dönemde geri planda kalmak veya duygularınızı paylaşmadan önce değerlendirmek isteyebilirsiniz. Gizli bir ilişki ya da platonik duygular gündeme gelebilir. Aynı zamanda sanatsal yaratıcılığınız da artacaktır. on Şubat'ta İkizler Burcu'ndaki Jüpiter Retrosu bitiyor. Jüpiter Retrosu'nun sona ermesi finansal konularda bir rahatlama ve genişleme sağlayabilir. Daha önce çözülemeyen maddi sorunlar netleşebilir veya gelir kaynaklarınızı büyütmek için yeni fırsatlar ortaya çıkabilir. Ancak aşırı harcamalardan kaçınmakta fayda var. on iki Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu dolunay ev, aile ve içsel güvenlik alanlarınızda önemli farkındalıklar getirebilir. Uranüs'ün kare açısı ani değişimleri tetikleyebilir. Bu taşınma, aile içinde beklenmedik bir gelişme ya da içsel bir özgürleşme anlamına gelebilir. Lilith'in destekleyici açısı ise bu süreçte kendi içsel gücünüzü ortaya koymanıza yardımcı olacaktır. on beş Şubat'ta Merkür Balık burcuna geçiyor. Merkür'ün on birinci evinize geçişi sosyal, sosyal çevrenizde daha aktif bir dönem başlatabilir. Arkadaş gruplarıyla iletişim artabilir ve ekip çalışmalarında yer alabilirsiniz. Ancak yanlış anlaşılmalara ve dedikodulara dikkat edin. Gelecekle ilgili hedefleriniz üzerine düşünmek için ideal bir zaman. on dokuz Şubat'ta Boğa burcundaki Uranüs Retrosu bitiyor. Uzun süredir içsel değişimlerinizi ve kişisel özgürlük anlayışınızı sorguluyor olabilirsiniz.
Uranüs Retrosu'nun sona ermesiyle birlikte bu süreç daha görünür hale geliyor. Kendinizi daha yenilikçi, özgür ve otantik bir şekilde ifade etmeye başlayabilirsiniz. Radikal değişimlere hazır olun. on dokuz Şubat'ta Güneş Balık burcuna geçiyor. Güneş'in on birinci evinize geçişi ayın geri kalanında sosyal çevreniz ve geleceğe yönelik hedeflerinize odaklanmanızı sağlayacak. Yeni dostluklar kurabilir ya da mevcut arkadaşlıklarınızı güçlendirebilirsiniz. Ayrıca toplumsal projeler ve ekip çalışmaları ön planda olabilir. yirmi beş Şubat'ta Balık burcunda Satürn ve Merkür kavuşumu olacak. Bu kavuşum sosyal çevrenizle ilgili sorumluluklarınızı arttırabilir. Ekip çalışmaları veya arkadaş gruplarıyla ciddi konular gündeme gelebilir. Aynı zamanda uzun vadeli hedeflerinizle ilgili gerçekçi bir plan yaz-, yapma zamanı, disiplinli ve stratejik düşünmek avantaj sağlayacaktır. yirmi sekiz Şubat'ta Balık burcunda bir yeni ayımız var. Bu yeni ay sosyal çevrenizde yeni başlangıçlar yapma fırsatı sunuyor. Jüpiter'in kare açısı aşırı iyimserlik ya da fazla genişleme çabalarına karşı temkinli olmanız gerektiğini söylüyor. Merkür, Neptün ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu ideallerinizi ve gelecekteki yönünüzü belirlemede sezgisel rehberlik sağlayabilir. Şubat iki bin yirmi beş hem sosyal çevreniz hem de içsel dünyanız önemli bir değişimden geçiyor. Ayın başında finansal konular ve içsel hazırlık süreçleri ön plandayken ayın ikinci yarısında sosyal çevre, gelecekle ilgili hedefler ve kişisel ifade öne çıkıyor. Hem bireysel hem de toplumsal sorumluluklarınızı dengelemekte fayda var. Uranüs'ün burcunuzdaki hareketi size özgün ve bağımsız bir yol açıyor. Bu süreçte yeniliklere açık olmalısınız. Mutlu bir ay geçirmeniz dileğiyle.